Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 4 Mart Salı Adana yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, artık bugün Adana ve Antalya yarış programı var Akdeniz'de yani. Ve çim yarışları artık start vermeye başladı. Bugün Adana'da bir çim yarışı da var. Tabii o çim yarışına dikkat edin arkadaşlar. Genelde böyle ilk çim yarışları biraz sürprizlere gebe oluyor. Bazen de favori geliyor ama her zaman için sürprizlere gebe. Çünkü çoğu çimciler fazla koşmuyorlar. Yani çim yarışları bekliyorlar. Bazıları işte birkaç yarış görüp en azından bir kondisyon açığını gidermeye çalışıyor. Bakalım bazı safkanlara yarar mı, yaramaz mı? İşte bu ilk yarışlar bazen etki göstermiyor. Ama birkaç yarış sonra zaten tamamen farklılaşmaya başlıyor. O yüzden fazla açılmamanızı öneriyorum. Çünkü Adana burası. <laughs> Adana'nın ne olacağı belli olmuyor. İnşallah her şeyin faydalısıyla geçer diye umut ediyorum arkadaşlar. Tabii kolay yarışlar yok. Dediğim gibi artık sürekli rakipli oyunlar çıkıyor. Ama her şeye rağmen güzel programlar daha da güzelleşecek. Zaten taylar da artık yavaş yavaş start almaya başlayacaklar. Araplar artık arkasından İngilizler, yani 3 yaşlı Araplar, 2 yaşlı İngilizler. Oyunlar yani iyice kalabalıklaşacaklar. Tabii ki meblağlar yükselecek. Artık Allah yardımcınız olsun diyeceğiz yani. Gazi hazırlıkları başlayacak. Yani süreç yine aynı devam ediyor. Her sene nasılsa aynı bu sene de o şekilde devam edecek. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın inşallah görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.